Bak. Şş, borç ister misin?
Eksik olma güzel kardeşim. Hayır, borç morç istemiyorum. Git buradan.
Bak yüzde iki ile bir buçukla vereceğim. Bak beş bin dukat.
Hayır. İstemiyorum. O para benim bile değil. Direkt bak, direkt reddi bastım, görüyor musun? Teklifi bile bakmıyorum artık.
<laughs> Alt tarafı beş kat ekonomiden alıyorum ya.
Bana subsidies versene, subsidies.
Niye?
E, gelişeyim.
Daha ne gelişeceksin? Elimle büyüttüm lan seni.
Kanka elinle büyüttün de hep beni şamarlıyorsun.
<laughs> O kadar da olur.
Evet babuşlar, işte kale farkı.
Japon kuruldu.
İşte kale farkı. Diktik kaleleri şu an kimsenin yurda girmesinin çıkartma harici imkanı ihtimali yok. Ve evet, Afrika harici. Afrika'yı hesaba katmadım. Afrika'yı hiç hesaba katmadım. Afrika diyorum, pardon. İtalya'yı.
<laughs> İtalya'da orada görüyorum ama sen bilirsin.
Yani benim orada bir yirmi dörtlük bırakmam lazım.
Samet,
He canım.
Florida'nın nasıl İtalya'ya claim'i var?
Kimin?
Florida'nın.
Florida'nın İtalya'ya claim'i mi var?
Evet.
Evet var.
Nani?
Ağzına tükürürüm onun ha.
<laughs> Kanka adam ölüyor diri. <laughs> Neyse.
Allah, herkes gözü bize dikti kanka. Ben onu anladım ya.
Abi Osman'ı niye bu kadar? Ya Florida ne alaka Osman'a?
Hmm. Ya Yasin'in beni arkalamasına gerek yok ki.
Desteği çektim ana zaten ölüyor. <laughs>
Yasin'in bana bir şey yapmasına gerek yok. Ben kendi kendime ölüyorum zaten gönül rızamla. Yavaş yavaş şu borçlardan da kurtulalım. Oh vallahi yavaştan ülkeyi toparlıyoruz ha. Bak bir süre oturmak lazımmış abi. Gerçekten bir süre oturmak lazımmış. Şu admini de toparlarız. Bilerek almıyorum diplomasiyi. Corruption'ın erimesini bekliyorum. Corruption erisin şeyi de alacağım. O admin puanını falan da alacağım. Burada Brunswick'in savaşına da geldik. Her ne kadar şu an bana oy veremese de.
Kabul et de sana orada kiralayayım. Savaşına yardımcı olayım. İnsanların döveyim arkada.
Ne kadar para istiyordun orada? bin iki yüz mü istiyordun? bin beş yüz mü?
<laughs>
Ben sana güvenmiyorum kanka. Senden gelen hiçbir şeye at cepte tıklamam bu arada.
Adam ders alınmış abi, ders alınmış.
Önemli olan buydu. Bunu öğretmek istemiştim.
Eko onu yaptı hatırlıyor musun? Eko'nun önünde Paris'i aldı.
Peki ee, be, e, be, müttefikimin bana üç toprak H R A'den vermesine ne diyorsun?
<laughs> Sıçtı.
Niye beni besliyorsun ki? Müttefikim beni besledi. Transilvanya'yı verdi bana. Brunswick var ya, Brunswick. Helal lan sana. Helal lan sana çocuk. Ölümüne arkandayım lan.
Ama seni yine başa geçirmiyor değil mi? Seviyoruz ama başta değil.
Burada daha iyisin kral. Böyle iyisin. Arkadaş kalalım. Ee, Sipahiler, Cannon'lar, Reformed Yeniçeriler. İsyan nerede be? Sünni Revolt Tarki. Ne Tarki ne?
Bence Samet H R senin başına geçemeyeceğim. Bence bu H R'yi dağıtalım.
Yok ya, az kaldı hissediyorum. Senin topallar yaşasa yapacağız bir şeyler de hiç yaşayamadılar ki.
Abi benim soyda bozukluk var ya.
Ekonomi mi çıksam, ofansif mi gitsem lan?
Ekonomi. Ölüyorsun açlıktan.
Nefesim kokuyor ya, sorma.
Ya ben trade'le ekonomiyi bitirdim. Şu an nasıl ne kadar rahatım.
Ekonomi bitireyim ya. Harbiden advisor'lara artı beş alırım sonra. Da adminde gerideyim abi. Ben nasıl ekonomiye gideceğim ki? Adminde on sekizim daha. Adminde iki geriliğim var. iki gerilik varken ve almam gereken topraklar varken nasıl şey yapacağım?
Top toplanıyor, toplanıyor. Merak etme, toplanıyor. Toplanıyor. O kadar sıkıntı değil admin.
Artı üç advisor falan almam lazım. Lan nasıl sıkıntı değil, sen fetih yapmıyorsun, ben at üstünden inmiyorum.
Bilmiyorum, yapmıyoruz. Ayıp ediyorsun.
Brunswick bana bir de hediye para veriyor. Aslanım Brunswick ya.
Biz de verdik almadı.
Senden gelen para gelmesin kanka. Sana güvenmiyorum. Bam bam. Para para pam.
Ben de sana güvenmiyorum. Amu.
Hayda, diplomatik insult ne? Abi aslında para binaları falan bassam ekonomiyi toparlayacağım da hiçbir zaman o para binalarını basacak durumum olmadı ki. Şükür corruption sıfırlandı artık. Corruption sıfırlandığına göre umarım bir daha corruption çekmek durumunda kalmayız. Enflasyonu falan düşüreceğiz. Kesinlikle bir ekonomi ideası lazım. Hatta bir enflasyon düşüren adam lazım. Çünkü enflasyon beşe kadar yükselmiş. beş enflasyon ne Allah aşkına? Enflasyonu azıcık düşürelim. Ee, güzel güzel. Hasankeyf de komple protestan oldu. Orayı da ayarlarız şimdi. Karakoyun'u komple bu çocuğa yedireyim.
Ee, vallahi yurdu demir ağlarla ördüm ya şükür. Bir de bütün her yer protestan mis. Kanka ekonomi alamam ki zaten. Ekonomi alsam nasıl bitireceğim? Artı üç advisor'ı falan tutmam lazım sürekli. Daha şeyi bitiremedim yani. Devlete production'dan falan para gelmiyor. Bak production'dan kırk iki, tax'ten altmış sekiz, trade'den elli geliyor. Normalde yani ben bu production'ı katlardım. Şimdi bak bir de Yasin'e bak misal. Yasin muhtemelen bizden kat kat daha iyi bir ekonomiye sahiptir. Ya da e, ekonomi binası falan basmıştır. Adam production'dan otuz dört alıyor misal. Rus otuz iki alıyor. İngiliz on dört alıyor. İngiliz'in tümü trade. Milan otuz iki alıyor. Jampur otuz üç alıyor. Yani production'dan alabileceğim gerçekten çok daha fazla para var. Ama bu parayı alabilmek için Milan, İngiliz, Brezilya.
Kanka yeni arayıma baktın mı?
Yeni elayın hangisi?
İngiliz. <laughs>
İngilizleri nasıl elay aldın peki? Abi historical rival değil misiniz?
Seni
Sizin elay olmanız imkansız.
ağlamaya devam et.
Ama historical...
Historical.
Bu oyunun historicali bana çalışıyor kanka. Bu oyunun historicali bana çalışıyor. Ben onu fark ettim. Ay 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 ay. Aa, borcumu ödedim mi? Lan şükür borç bitti lan.
Nasıl bitti ya?
Allah'ım sonunda. Ömür boyu sürünemezdim. Bir süreden sonra bitiyor kanka.
Kanka artı üç stability'imde seni hiç duymuyorum şu an.
Bir süreden sonra bitiyor. Ömür boyu sürünmüyorsun. Kurtuluyorsun bir süre sonra.
Tüh be.
Abi bir süreden sonra artık.
Bana verdiğin imparatorluğa oturuyorum ben şu anda. Sen ben senin cebine koyayım bu arada.
La protestan olsan sen imparator olurdun bu arada.
<laughs> Saat olurdu.
Net imparatordun ya.
Ben salıyorum abi çocuğu ya. Saldım imparatoru. Bu ne ya? Kanka ofansifi bitirdim.
Götüne sok.
<laughs> Hafif kıskanıyor gibisin.
Kanka hasedimden çatlıyorum hasedimden. Hafif kıskanıyor gibisin diyor. Hasedimden çatlıyorum, bulsam bir kaşık suda boğacağım.
Kanka istiyorsan pa borç verebilir mi istiyorsan? Hiç sıkıntı yok.
Git be.
<laughs>
Pis.
Şu an her şey Reaper için çok güzel böyle.
Kiva isyancıları senin toprağında. Anladım. Ötekiler de bana geliyor. Gelin lan. Gelin lan amıklar. Hepinize vuracağım lan. Hepinize vuracağım.
Kardeşim teknolojide yirmi yirmi yirmi.
Evet. Yine bir yerden açıklık bıraktık. Ülkenin içi boş. Başladı koşturmaya kara koyun. Hadi bakalım. Abi, abi nereye kadar koşacaksın abi? Bir dur, bir dur. Dur ulan, şu orduyu önden bu orduyu arkadan salıyorum.
<laughs> Kıskaç taktiği. Kanka adam, adam zeki çıktı kanka.
Dur dur.
<laughs> Adam sana fake attı kaçıyor.
Ya abi bu nasıl bir manevra ya? Evet, içe kale örmediğimden dolayı oluyor bu. Yani dışarıdan hiçbir tehdit gelemez ama kara koyun zaten içerideydi beyler. Yani üstün savunmamdaki şey neydi abi? Kötü plan neydi? Hani neden dolayı ölüyoruz şu an? Adam niye İstanbul'a doğru koşturuyor? Trabzon'un orada volta atıyor.
Hey, Trabzon dokunmasın.
Bütün memleketi delip geçiyor. Çünkü kara koyun zaten içerideydi. Ben dışarıdan bir tehdit gelemez dedim. Ve Sederas bu da gelir bu da geçer Samet'cim demiş. Geçmiyor. I ı. I ı. Evet, yine Afrika'ya gidiyorlar. An geçmiyor ki.
Allah sabrını versin.
Çok teşekkür ederim bu arada desteğiniz için ve benim alertler bozuk abi, çalışmıyor. Kanka umarım.
<laughs>
Ye kilidi. Yemiş kilidi zaten çoktan. Şükür bitti. Abi Manufactories nerede çıktı şimdi?
Bana bakıyorsun.
Lütfen söyleme. Lütfen konuşma. Duymak istemiyorum. Nuremberg. Ben de çıkamaz ki zaten. Benim devlet kendini geliştiremedi benim devlet. Ölüyorum ölüyorum. <clears throat> Şurayı komple Hüseyin Keyfe. Sonra aneksler, kurtuluruz çocuktan. İçimizde dursun bebe, ne zararı var. Tamam şükür.
Bize tehdit oluşturabilecek her şeyden kurtulduk. Kurtardık kendimizi. Artık admini toparlayıp oradan ufaktan e, yeni I D olarak ekonomi I D'si gidebilmeyi umma zamanı. Askerleri de kapatabiliriz para biriksin diye. İyi paramız var aslında arkadaşlar. Gerçekten güzel paramız var yani. Sadece e, gerekli binaları basıp ortamın değerlenmesini beklememiz lazım. Farmlayacağız. Teşekkür ederim efendim. O sizin güzelliğiniz. Influence ideası yani normal Osmanlı'ya çıkılır. Bu Osmanlı topal Osmanlı. Aha lan elektörlerden biri yok. Şey başa geçmiş. Baden bana veriyor oyunu. Augsburg sen de bana ver lan. Çocuğum olunca daha çok oy verirler galiba. Yasin ilk defa başa geçme ihtimalim var.
Hep sen oluyorsun. Başka geçip ne yapacağız? Onu çok merak ediyorum.
Lan fantazim bu.
Toplayabilecek misin?
Serinin amacı bu, amacı.
<laughs>
Allah'ım lütfen. Lütfen, çok uğraştım. Buraya kadar geldik. Her şey için çok fazla emek verildi. Çok yaşı, çok fazla gözyaşı döküldü. Özellikle benim tarafımdan.
Ben gayet mutluyum.
Gerçekten bunun için çok çabaladık. Ve şimdi bu olursa mutlu bir şekilde evime dönebileceğim. Evet, herkes Saksonya'ya oy vermeye başladı.
<laughs>
Abi. Abi neden? Neden?
Ben de yazsam galiba beni alırlar bunlar.
Bir saniye. Fransa, Augsburg, e, şey Augsburg. Augsburg şey değil mi kanka?
Hı hı.
Augsburg oy veriyor. Baden oy veriyor. Brunswick oy veriyor. Ama Brunswick'te bizim eksimiz var. O eksi ne eksisi abi? Ya benim ekonomim falan da kuvvetlendi. <clears throat> Neyin eksisi bu? Ha bak, diplomatic reputation fazlalığını da aldım. Halledeceğim, her şeyi halledeceğim, her şeyi. H R A dağılmış zaten, nasıl toplayacağım? Abi başa bir geçelim, sen görürsün. Bu başa geçtikten sonra her şey bam güm kanka, hiçbir şey yok. Bak bizim toprakları görüyor musun? Bizim development'ı görüyor musun? Ben başa geçtiğim an adamlarla ilişki basacağım. Reform'a karşı çıkmasınlar diye. H R'ye üye olmadığımdan dolayı eksi elli yiyorum, farkındayım. Ee, ki Osman'a üye yapamazsın H R'ye.
Kanka İngilizce Stuart yapacağım.
Ee, yap yap. Şuralara baba basıyorsun, tamam mı? Buraları geçiriyorsun. H R A topraklarına katıyorsun. elli otorite yapıyorsun, reform. elli otorite yap, reform. elli otorite yap, reform. Yani sadece bir kere başa geçmem gerekiyor. Bak iki kişi veriyor oyunu. iki kişi veriyor. Yapma Augsburg, yapma Augsburg.
Abi e, daha fazla mı asker basmam lazım acaba?
Bas.
Şu çocuğu bir anekslemeye çalışayım. Öldük galiba. Geçmişler olsun. Ee, birkaç yirmi dörtlük daha misal.
Osmanlı gene Peru'ya düşecek diyor. Oğlum senin <laughs> adamlar yaşamıyor mu?
Kanka benim çocuklar ölüyor ölüyor, yaşamıyor benim çocuklar benimle beraber. Aram sürekli gelişiyor zaten. Bak şurada Idle'dakiler onlarla ilişki geliştiriyor. Idle'dakiler diğerler, diğerleriyle ilişki geliştiriyor zaten.
Badem veriyor. Hiç hayatta sana vermez.
Niye?
Trent sana vermez. Çok görmüyorum bile sıralamada. A, e, bu verir. Sakson da vermez sana. Sana üç oy garanti.
Ya işte bir de yeni elektör koyması lazım aptalın. Bak ilişkim full. İlişkim hepsiyle full. Yani adamlardan gözünde daha güçlü olmam lazım. Yapabileceğim tek seçenek bu. İlişkim hepsinin gözünde full. Ha, Saksonya'ya tekrar şey yapabilirim. Aha çocuğum geldi lan. Çocuk mu geldi? Mahmut. Umarım yaşarsın Mahmut. Kastamonu'da ne isyanı Allah aşkına ya.
Adam, çocuk doğdu, adaletinden oyu çektik. Osman mı Osman'a vermeyiz diyorlar şu an.
Aha admin teknolojisini de yakaladım. Abi şu an niye hepsi bu kadar eksi yedi peki? Çocuk orospu çocuğu mu? Kimin çocuğu bu çocuk? Abi benim çocuğum. Niye, niye Osman'a oy vermiyorsunuz artık ya? Lan az önce veriyorlardı. Abi bence az önce Palatinate'in çocuğu yoktu ve Palatinate'in de çocuğu oldu. Evet, H sıfır. Kanka Palatinate'in çocuğunu vurur musun rica etsem teşekkür ederim. Herkes Palatinate'e veriyor. Herkes Palatinate'e veriyor.
Halledebilir mi istiyorsan çocuğu?
Nasıl öldüreceksin çocuğunu? Var mı öyle bir şey?
Yok, girip çocuğu öldüreceğim <laughs> belki.
Direkt Palatinate'e vuracaksın değil mi?
Aynen. Oğlum yapalım diyorum işte. Zorla geçirelim. Kafalarına vurayım ben. Benim kötü bilsinler. Diplomasiyle olmuyor bu iş. Belli ki agam bunlar şeyden hoşlanıyor.
Ya en son seçenek olarak bile bunlar beni tahta geçirmeyecek galiba ya. Askerler köylüden dayak yedi. Şey yoktu. Para vermiyordum kanka. Maaşlarını ödemiyordum askerlerin.
Donanma geçsene bana.
Hmm, ne savaşındasın? Yine Fas'tan. Ne yapacağım donanmayı?
Kaleye geçemiyorum.
Çağır beni.
Bu sefer Tunus komple alacağım.
Bir yirmi dörtlük ordu daha basayım bir ara. Tam benim ülkenin ekonomi falan toparlandı ya. Ben şu an iyiyim. Ekonomiyi daha da toparlayacağız. Ee, olabildiğince mümkün mertebe asker basmaya çalışacağız. Yani oldukça kuvvetli gözükmemiz lazım abi. İşin aslı bu. Oldukça kuvvetli gözükeceğiz. Hatta askeri teknolojide yirmi biri de alıyorum. Yani H R diyecek ki ulan Osman varken bizi bu mu koruyacak? Kanka o Palatinate'i falan da e, gemiyle siege desteği veriyorum bu arada. Geçebilirsin istediğin zaman. Aa, Palatinate'i bu arada bir süründürmemiz lazım.
Döverim. Döverim tek başıma. Sen ilişkini bozma kimseye.
Tamam. Sana zahmet ya. Şunların kafasına vurup tahta geçme oyunu oynayayım artık. Abi Tunus'la Fas neden benim hakkım olsun? Ben daha ne alayım? Os
Ulan adama her yere verdim. Avrupa'ya girmiyorum adam için.
Osman şuraya baksanız abi. Böyle bir Osman gördünüz mü? Protestan Osmanlı bir de. H R'in başına geçmek istemesem oralara da zaga zagalayacağım da. Mahmut ölecek.
Ben de girmiyorum bu arada Osman yüzünden.
Kanka benim vasal gene öldü.
Çocuk mu?
Benim çocuk gene öldü. Ben, ben bir kere hani sordum ya bu çocuk orospu çocuğu mu diye. Şakasına dediydim onu.
<laughs> Alındı çocuk.
Çocuk intihar etti kanka.
Galiba ben Türkçe'nin makam diye.
Evet. Ee,
Aldığın toprakları bana sessizce verir misin? <laughs> Teşekkür ederim.
hangi toprakları?
<laughs> Senin çocuk geldi. Toprak kaçırıp benden gidiyor bak, ben bunu severim. <laughs>
<laughs> Lan oğlum vasalım bari şey yapsın be.
Vasalı da fitliyor ya. Kanka <laughs> askerde yirmi bir oldu.
Ben de yirmi birim.
Mükemmel. Gidip dövelim şunları.
Beni dahil etme.
<laughs> Tamam. Seni sev.
Ben Jokko'dayım. Ya kanka bundan yüz yıl önce oyunu salacaktık. Yorulmadıysan bi- biraz daha devam edelim.
Ben yorulmuyorum. Ben şu an gayet eğleniyorum.
Aa, ben de eğleniyorum ya. Sal böyle bugünü full H U dört yapalım. H U dört diyorum ya. E U dört yapalım.